Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Büyük misafir.
Sabah kahvaltıda sütünüzü içmeyi unutmayın, olur mu çocuklar?
Merak etme anneciğim.
Heh, Şapi'nin mama saatlerinde buzdolabına yapıştırdım.
Aman gazını çıkarmayı unutmayın.
Merak etmeyin, o iş bende.
Aa, gözünüz arkada kalmasın. Ben buradayım.
Şapi terlerse sırtına havlu.
Aa, hadi ama. Artık yola çıkın. Hafta sonu tatilinin keyfini çıkarın. Güle güle.
İyi tatiller.
İyi tatiller.
Evet, muhteşem bir hafta sonu bizi bekliyor.
Evet.
Harika.
Oldu mu? Mesajın gidiyor mu?
Bilmiyorum ki. Mesajların gidip gitmediğini anlamam için cevap almamız gerekiyor.
Hmm, belki de Mini ile Mani'den yardım alabiliriz. Sonuçta onların her yere mesaj yollayabilen teknolojileri var.
Hayır hayır, bunu kendim yapmak istiyorum. O zaman bir anlamı olmaz ki.
Agu gu gu gu. Seni gidi tatlı Şapi seni.
Da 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 di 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 agucuk bugucuk.
Bakın size ne yaptım.
O kurabiye.
Al bakalım tatlı şapiş. Senin için de yaptım. Çocuklar, diyorum ki sizin şu Şapalat Konsey Başkanı'nı çaya davet edelim.
Ham. Anneanneciğim ben ee, şey anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok canım. Şapalat Konsey Başkanı'nı evimizde misafir edelim diyorum. Böreğin yanına kek de yapacağım. Bizim Şapi çok seviyor. O da sever herhalde. Saat üç gibi müsaitse eğer bekliyorum.
Anneanne, Şapalat Konsey Başkanı evimize misafir olarak gelemez.
Aa, nedenmiş o?
Çünkü o kötü biri. Yaptıklarını sen de gördün anneanne.
Gördüm Neşeciğim. Ben de o yüzden çağırıyorum zaten. Evimize misafir edip bir konuşalım diyorum. Neden böyle davranıyormuş anlamaya çalışalım, değil mi?
Hı? Şapalat Konsey Başkanı'yla konuşacağız mı?
Evet, neden olmasın? Belki barışırsınız.
Oyunda oynayabilir miyiz?
Bilmiyorum. Gelince kendisine sorarsın.
Anneanne, Mutlu, şapalatlar çok tehlikelidir. Evimize misafir etmeyi bırakın, galaksimizden dahi uzak durmalılar.
Dünyalar tatlısı biricik Şapimizin de bir şapalat olduğunu unutuyorsun Neşeciğim.
Hı? Aynı şey değil anneanne.
Barış yapmak için bir adım atmamız gerekiyor. Madalyonun konsey başkanına mesaj gönderebilirsin değil mi Neşeciğim?
Hayır, bunu yapmayı istemiyorum.
Sen merak etme anneanneciğim. Ben nasıl mesaj göndereceğimizi biliyorum.
Konsey başkanını çaya çağırmak mı?
Evet, çok eğlenceli olacak. Onunla doktorculuk oynayacağım.
Konsey başkanıyla doktorculuk mu oynayacaksın?
Evet, onu muayene edeceğim.
Hmm, bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim Mutlu.
Mesajı yolladım bile. Başardım. Mesajım gitti.
Nasıl anladın gittiğini?
Çünkü cevap geldi. O geliyor muymuş konsey başkanı? Pek anlayamadım. Vi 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 gibi bir şeyler demiş. Demek ki geliyor. Hayır deseydi vaa diye bağırırdı. Ben hemen anneanneme haber vereyim. Anneanne, anneanne. Şapalat konsey başkanı müsaitmiş. Bize misafirliğe geliyor.
Çayımızı koyayım o zaman. Oh oh, iyi iyi.
Abla, doktor set oyuncağımı gördün mü?
Görmedim Mutlu.
En son seninle oynamıştık. Şapalat Konseyi Başkanı birazdan gelir. Onunla doktorculuk oynamak istiyorum. Hah, buradaymış.
Sen az önce Şapalat Konsey Başkanı mı geliyor dedin?
Evet abla, onunla doktorculuk oynayacağım.
Mutlu, Şapalat Konsey Başkanı iyi biri değil, sen de biliyorsun.
Evet ama artık yeşil kristal yok oldu. Belki artık kötülük yapmaktan vazgeçer.
Ama bugüne kadar bize ve dünyaya çok zarar verdi.
Ben de işte bu yüzden tüm bunların sebebini öğrenmek istiyorum.
Çünkü o dünyayı ele geçirmek istiyor ve asla bundan vazgeçmeyecek.
Annem de babam da sorunlarımızı her zaman konuşarak çözebilirsiniz demiyor mu?
Şapalat dilini bile bilmiyoruz. Nasıl konuşabiliriz? Yoksa sen de mi onlar gibi düşünüyorsun?
Ee, daha daha nasılsınız Şapalat Konsey Başkanı Beyoğlu? Ay, ben anlamıyorum Vivi'den. Benim yabancı dilim hiç iyi değil. Çekinmeyin, hadi yiyin lütfen. Hepsini sizin için yaptım.
Şapalat Konseyi Başkanı. Benimle doktorculuk oynar mısın?
Mutlucum, misafirimize önce bir hoş geldin diyoruz, öyle değil mi?
Aa tabii ya, ne kadar da kabayım. Hoş geldin. Anneannemin çayını içip böreğini yediğine göre artık arkadaş sayılırız. E hadi doktorculuk oynayalım.
Ben Şapi'ye bakıp hemen geliyorum.
Tam şu anda salonumuzda oturmuş çay içiyor.
Bu şapalat tarihinde görülmüş şey değil.
Ben asıl konsey başkanının daveti kabul edip gelmesine şaşırıyorum.
Neşeciğim, hadi misafirimize hoş geldin de. Ayıp olmasın.
Ben büyük misafirimizi karşılamaya gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Dikkatli olun Neşe.
Merak etmeyin.
Nefes al. Şimdi ver. Nefesin gayet iyi. Bir de kulaklarına bakayım. Gayet güzel. Şimdi de A diyoruz. A. Oy, gayet sağlıklısın. Şapalat Konsey Başkanı Bey amca, sana bir şey sorabilir miyim? Neden bu kadar kötüsün? Yani hep dünyamıza kötü şeyler yapıyorsun ya, ondan sordum. Bak, şimdi başka bir oyun oynayacağız. Gözlerini kapatacaksın. Çocukluğunu düşüneceksin. Tamam mı? Belki o zaman sebebini buluruz. Tahmin etmiştim. Çocukken elinden oyuncağını aldılar değil mi?
Ha?
Gel gel.
Mutlu, dönüşme zamanı.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Kardeşimden uzak dur hemen. Işın gücü. Ha!
Aa, ne oluyor böyle?
Işın gücü!
Aa, durun, durun. Sakin olun bakayım. Şimdi herkes indirsin elindekini.
Abla biz sadece oyun oynuyorduk.
Sana demiştim anneanne. Şapalatlar tehlikelidir. Evimize nelerle gelmiş baksana.
Neşeciğim, ondan bir anda değişmesini bekleyemeyiz, öyle değil mi? Biraz zamana ihtiyacı var sanki.
Eminim anneanne, o değişmez.
Neşeciğim, bu kadar emin olma canım. Değişmesi için ona biraz zaman ve izin verelim, ne dersin? Neşe'yi de anlamak lazım ama öyle değil mi? Size böyle davranmasının bazı haklı sebepleri var. Lütfen rahat olun. Siz bizim misafirimizsiniz ve bu gezegende misafirler çok kıymetlidir.
Kekin en büyük dilimi hep misafirlere verilir.
Misafirlerimizle lezzetli yemekler yer, güzel sohbetler ederiz. Bu evlerde anneler, çocuklar, aileler hep birlikte yaşıyor. Birbirimizi çok seviyoruz. Dünyamıza hep misafir olarak gelin. Biz de sizi böyle güzelce ağırlayalım. Bitsin artık bu sevimsiz mücadele. Ben size bir bardak daha çay getireyim. Demek kalkıyorsunuz. Peki madem. Yine bekleriz. Yolunuz açık olsun.
Ee, Şapalat Konsey Başkanı Bey amca. Bir dahakine sana arabalarımı göstereceğim. Görüşürüz. Yine gelin. Beni unutmayın.